Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu yargı ünitesi arkadaşlar. Yargı ünitesinden sorularımızı çözeceğiz. Tekrar yapmış olacağız. Hatta belki de yeni şeyler öğreneceğiz. Hemen başlıyorum ama küçücük bir hatırlatma. Videolarımızın altına bir nokta dahi olsa bir yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Aşağıdakilerden hangisi idari yargı kolunda görevli bir mahkemedir? Şimdi arkadaşlar Türkiye'de belli yargı kolları var. Mesela bunlardan bir tanesi idari yargıdır. Bir diğeri adli yargıdır. Hesap yargısı, anayasa yargısı, uyuşmazlık yargısı gibi gibi yargı türleri var. Sadece bir tanesi kalktı. Hangisi kaldırıldı arkadaşlar? Şöyle yazarak gösteriyorum. Askeri yargı 2017 referandumuyla kaldırılmıştır. Disiplin mahkemeleri hariç. Tamam. Eğer en geniş yargı kolunu sorarsa adli yargıdır. Onu da vurgulamış olalım. Hangisi idari yargıdadır? Bu anayasa yargısı, bu adli yargı, ağır ceza adli yargı. Yüksek Seçim Kurulu da seçim yargısına bakar. Onu da eledik. Vergi mahkemesi. Bu arada arkadaşlar şu boşluğu böyle kağıdımı yan yapıyorum. Boşluğu kullanıyorum. Şöyle yazıyorum. İdari yargı. İdari yargıda 4 tane mahkeme var. DANIŞTAY var. BİM var. Bölge İdare Mahkemesi. İdare Mahkemesi var ve Vergi Mahkemesi var. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar hangi alanda? İdaride. Gelsin ikinci soru. Yukarıdakilerden hangileri adli yargı kolunda görevli mahkemeler arasında yer alır? Bak hocam az öncekinde idari olanı soruyordu. Şimdi adli yargıyı soruyor. Bu arada Türkiye'deki en geniş, en kapsamlı yargı kolu adli yargıdır. Yani evlenmeden uyuşturucuya, cinayete kadar birçok konu burada arkadaşlar. Ve en üst noktası, temyiz noktası Yargıtay'dır. Eğer idarinin temyizini sorarsa da DANIŞTAY. İcra mahkemeleri adli alandadır. Ticaret mahkemeleri adli alandadır ama şuradaki üçü şöyle bir çiziyorum. Burayı da çiziyorum. Burayı da. Bu uyuşmazlık yargısıdır. Uyuşmazlık yargısı diye bir yargı var. Yani adli ve idari yargı arasında bir problem çıkarsa uyuşmazlık mahkemesi çözüyor arkadaşlar. O başka bir koldur. Nereye dahil değildir? Adli yargıya dahil değildir. Cevabımız Diyarbakır seçeneği oldu. 3 numaralı soru. Yukarıdakilerden hangileri adli yargıda yer alan kanun yolları arasında yer alır? Kanun yolları. Ne demek yani kanun yolları? Diyelim ki siz Sulh Hukuk Mahkemesi'nde kararı beğenmediniz. Mağdur olduğunuzu düşünüyorsunuz. Asliye hukuka taşıdınız. Beğenmediniz. İşte bölge Adliye Mahkemesi BAM'a gittiniz. Beğenmediniz, Danıştay'a gittiniz gibi gibi. Yani bir yol var. Mağdur olduğuna inanan kişiler için arkadaşlar. Şöyle basite inerek anlatıyorum. Adli yargıda istinaf var. Bölge Adliye Mahkemesi istinaftır. Temyiz var. Yukarıya Yargıtay'a, Danıştay değil, Yargıtay'a götürebiliyoruz arkadaşlar. Cevap 2-3. Peki bir nedir ve niye yoktur? Bir defi yolu. Defi Türkçe karşılığı itiraz gibi bir şey oluyor. Yani tam olmasa da itiraz etme anlamına geliyor. En azından hukuk kitaplarına parantez içerisinde itiraz yazıyorlar. Defi yolu anayasa yargısında vardır arkadaşlar. Dedim ya belki yeni şeyler de öğrenmiş olacağız.
Aşağıdakilerden hangisi bulunduğu yargı alanında tek görevli mahkemedir? Şimdi arkadaşlar bir tek kendisi olacak. Bizim 4 tane yüksek mahkememiz var ya arkadaşlarım. Anayasa Mahkemesi var. YARGITAY var, DANIŞTAY var, bir de Uyuşmazlık Mahkemesi var ya. Yargıtay'ın altında ona bağlı mahkemeler var. Tek değildir. Danıştay'ın altında ona bağlı bir sürü mahkeme var. Neydi? Danıştay'ın altında bölge idare mahkemeleri var. İdare mahkemeleri var. Bir de vergi mahkemeleri vardı. Arkadaşlar Yargıtay'ın altında istinaf mahkemesi var. Ağır ceza var. Asliye ceza var. Sulh ceza var. Asliye hukuk var. Sulh hukuk var. Var da var. Yani anlayacağınız bunlar tek değiller. Altlarında bir sürü mahkemeleri var. Oysa Anayasa Mahkemesi kendi alanında tektir. Yani mesela bir Anayasa Mahkemesi'nin merkezi Ankara'dır ya. Onun dışında zaten bir yeri de yok. Mesela İstanbul'da Anayasa Mahkemesi yok ki. İzmir'de yok ki. Çünkü sadece bir tane var. O da Ankara'da arkadaşlar. Uyuşmazlık Mahkemesi de öyle. Kendi alanlarında ilk ve tektirler. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oldu. 82'ye göre Hakim ve Savcılar Kurulu'nun üye sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Önce bir şey hatırlatmak isterim arkadaşlarıma. 61 Anayasası'nda bunun adı YHK'ydı. Yüksek Hakimler Kurulu'ydu. 82'de HSYK oldu. Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu. 2017 referandumda Y harfini de sildik. HSK oldu. HSK toplam 13 üyedir değerli arkadaşlarım. 6. sorudayız. Yukarıdakilerden hangileri Hakim ve Savcılar Kurulu'na üye seçiminde bulunur? Önce bir yazalım. 13 kişi olduğunu az önce söyledik. 13'ün 4 tanesini Cumhurbaşkanı, 7 tanesini Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer. 7 ve 4 topla 11. Kaça tamamlayacağız? 13. Adalet Bakanı ile beraber oldu 12. Adalet Bakanı Müsteşarı ile beraber oldu 13. Tamam mı arkadaşlar? Müsteşar kavramı normalde kaldırıldı ama halen sorularda kullandıkları için biz de mecburen kullanıyoruz. Arkadaşlar 13'ü bulduk. O halde HSK'ye Cumhurbaşkanı 4 kişi, TBMM 7 kişi seçiyor. Bir de bakan ve bakan yardımcısı dediğimiz müsteşarı da Cumhurbaşkanı atıyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 4 nerede? B seçeneğinde. Hakim ve Savcılar Kurulu aşağıdakilerden hangisi 4 üye seçer? Az önce cevaplamışız zaten. Cumhurbaşkanı 4. Eğer 7 üyeyi seçeni sorsaydı o zaman da meclis olurdu. Hakim ve Savcılar Kurulu aşağıdakilerden hangisi 7 üye seçer? Bak sordu. O da gitti arkadaşlar. Hakim ve Savcılar Kurulu'nda seçilen üyelerin görev süreleri dolmadan kurul üyeliğinin boşalması durumunda boşalmayı takip eden kaç gün içinde yeni üye seçimi yapılır? Arkadaşlar HSK'deki 13 üyeden biri diyelim ki Allah korusun vefat etti. Bakın daha süresi dolmadan üyelik ne oldu? Boşaldı. Bu durumda yeni üye seçimi kaç günde yapılır diye soruyor. 30 günde yapılır. Hep HSK çözdük, biraz değiştirelim. Merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idareleriyle sosyal güvenlik kurumlarının bütün gelir ve giderleriyle mallarını meclis adına denetlemek ve sorumluların hesap ve işlemlerini kesin hükme bağlama görevi hangisine ait? Arkadaşlar mali hesapları meclis adına kim denetler diye soruyor. Kısalttık soruyu. Sayıştay. Sayıştay kimin adına çalışır? Meclis adına. KPSS'de defalarca soru oldu değerli arkadaşlar.
Hemen diğer soru ekrana otursun. Ne diyor? Vergi benzeri mali yükümlülükler ve ödevler hakkında Danıştay ile Sayıştay kararları arasındaki uyuşmazlıklar hangisinde çözülür? Şöyle yapıyorum. Bir tarafta Sayıştay, karşıda Danıştay. Mali konuda bunlar anlaşamıyorlar. Çeliştiler. O zaman kim üstündür? Danıştay arkadaşlar. Defalarca KPSS'de bu da soru olarak geldi. Sayıştay Başkanı'nı aşağıdakilerden hangisi seçer? Şöyle yapalım. Başkan artı üyeler diyelim. Sayıştay'ın hem başkanını hem üyelerini seçen ve görevden alan meclistir değerli arkadaşlar. Çünkü zaten Sayıştay kimin adına çalışıyor değerli arkadaşlarım? Meclis adına çalışıyor. 82'ye göre aşağıdakilerden hangisi yargı denetimine tabidir? Yani hangisine yargı yolu açıktır diyor. Tamam. Tersten gideceğim. Usulüne uygun yürürlüğe girmiş milletler arası antlaşmalara yargı yolu kapalıdır. Tahkim Kurulu kararlarına yargı yolu 2011 Anayasa değişikliğine beri kapalı. Aziz Yıldırım olayları dönemine denk geliyor arkadaşlar. Kamu görevleri hakem kurulu memurda devreye giriyor. Kararları kesindir. Kararları toplu sözleşme hükmündedir ve yargı yolu kapalıdır. TSK'da verilen disiplin cezaları, bakın memurun disiplin cezalarına yargı yolu açıktır ama silahlı kuvvetlerin disiplin cezalarına yargı yolu kapalıdır. Şimdi cevabı bulduk. A. Niye A? Yüksek Askeri Şura yaş, terfi ve emeklilik hariç diğer kararlarına yargı yolu açıktır. Doğru. Şöyle yazıyorum. Yaş diyorum. Yüksek Askeri Şura. Terfi ve emekliliğe kapalı kapalı. Bunların dışındakilere de yargı yolu nedir arkadaşlar? Açıktır. Evet, 82'ye göre aşağıdakilerden hangisi inkılap kanunları arasında yer almaz? İnkılap kanunları hikayesi gelsin. Kağıdımı böyle bir çeviriyorum. Boşluğu kullanacağım. Şifre geliyor. Bu. Gümüş. Asayı tut. Büyük harfler. Beynelmilel rakamlar. Giysi kanunu. Türkçeleştirilmiş halini söylüyorum. Medeni kanunda nikah memur önünde kıyılır. Şapka kanunu, soyadı kanunu, yeni Türk harfleri, tevhid-i tedrisat, tekke ve zaviyelerin kapatılması Anayasamızın 174. maddesine geçen inkılap kanunlarıdır arkadaşlar. Ve inkılap kanunlarına da yargı yolu kapalıdır, onu da söyleyelim. Şapka var, tevhid-i tedrisat var, yeni Türk harfleri var, tekke zaviye var ama Türk parası ile ilgili buralarda arkadaşlar herhangi bir bilgi veya madde yoktur. 82'ye göre hakim ve savcılar kurulu başkan ve tabii üyesi sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Yani HSK'nin başkanı ve doğal üyesi kimlerdir diye soruyor. HSK'nin başkanı Adalet Bakanı'dır. Yani şurası, şurası ve şurası lazım. Doğal üyesi ise Adalet Bakanı Müsteşarı dediğimiz aslında bakan yardımcısı oluyor artık. Adalet Bakanı Müsteşarı da doğal üyedir. O halde başkanı Adalet Bakanı, doğal üyesi ise Adalet Bakanı Müsteşarıdır değerli arkadaşlarım.
Ve son sorumuz 82'ye göre hakimlik ve savcılık teminatı ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Hakim ve savcılar azlolunamaz. Doğrudur arkadaşlar. Anayasada bu teminat güvence altına alındı. Hakim ve savcılar kendileri istemedikçe anayasada gösterilen yaştan önce emekli ayrılamazlar. Doğru. Ha, emeklilik yaşları kaç? 65. Bu da KPSS'de geldi. Hakim ve savcılar ancak bir mahkemenin veya kadronun kaldırılması sebebiyle aylık ödenek ve diğer özlük haklarından yoksun bırakılabilir ya da kılınabilir. Hayır. Arkadaşlar bir mahkeme kapatılsa bile, bir kadro kaldırılsa bile orada çalışan hakim ve savcılarımız ne yapıyorlar? Maaşlarını almaya devam ediyorlar. Özlük hakları da devam ediyor. Şöyle düşünün. Öğretmensiniz, çalışıyorsunuz, atanmışsınız, okulunuz depremden dolayı hasar gördü. Okulu kapattılar. Size maaş vermesinler mi arkadaşlar? Sigortanız devam etmesin mi? Tabii ki edilecek, tabii ki maaş verilecek. Onlara da aynı durum geçerlidir ve cevabımız Cizre seçeneği oldu arkadaşlar. Peki yeni videolarda görüşürüz. Eğer imkanlar el verirse arkadaşlar günlük 2 video atmaya da gayret edeceğiz. Allah'a emanet olunuz.